Yani kapitalizmden e, hoşnut olmayan sosyalistler arasında bir de şöyle bir fikir ayrılığı var. Kimisi kapitalizmin bağrında küçük sosyalist cemaatçikler inşa ederek sosyalizmin, hani kapitalizmin, bilmem feodalizmin bağrında nasıl ortaya çıktıysa sosyalizmin de kapitalizmin bağrında ortaya çıkabileceğini falan öne süren fikirler var. Ben bu görüşte değilim. Çünkü esas itibariyle yani mülkiyete dokunulacaksa, ki servetin dayanağı da mülkiyet, dokunulacaksa bunun yasama yoluyla yapılması gerekir. Yasama da iktidar gerektirir. Onun için e, iradi müdahale dediğim bir siyasi, yani iktidarı hedefleyen bir siyasi hareket, bir siyasi parti olması gerekir. E, kısaca iradi müdahale dediğim o, e, böyle bir partinin iktidarı, hem böyle bir, yani böyle bir partinin iktidara gelmesi halinde e, karşılaşacağı çeşitli sorunları o Emek ve Adalet Platformu'ndaki yazıda tartışmaya çalıştım. Yani kamu varlıklarının e, bir hakkın özenle yönetilmesinden, ondan sonra küçük üreticilerin durum, küçük üreticilerin durumunun ne olacağı, ne kadar küçük mülkiyete e, cevaz verilebileceği konusuna kadar birçok konuya değindim. Şimdi bunların hepsine birden tabii girmek zor. Onun için e, beni bağışlamanızı dileyeceğim.
Yani
E, Covid'e gelince, yani pandemi, e, evet şimdiye kadar gördüğümüz iktisadi buhranlardan farklı ve biraz daha çözümü zor bir buhran. Çünkü yani iktisadi faaliyetlere farklı etkileri var. Basit bir finansal çöküş veya ortaya çıkan bir daralma değil. Değil ama esas itibariyle yani kapitalizmi sarsacak bir buhran da değil.